Tesettürlü bir öğretmenim. KPSS sürecinde insanlara faydalı olmak için videolar çekmek istiyorum. Sosyal medyada paylaşmak suretiyle. Acaba bunun bir günahı, sakıncası var mıdır? Çünkü tesettürlü bayanların fotoğraf paylaşması vesaire uygun değil diye bir durum var.
Bak, tesettürlü olmak, yani Allah'ın ona emrettiği örtünme, örtünmüş, gerekeni yapmış. Ondan sonra videoda çekebilir, her şeyde yapabilir, sohbet, hiçbir sakıncası yok. Hiçbir sakıncası yok. Zaten şeydir. Yani bu hanım vücudunu örttükten sonra, başını da örttükten sonra tabii ki yüzü gözükecektir. Yüzünün gözükmesi onun tanınması içindir. Kim olduğunu nereden bileceksin? Bugün şeyden geliyorlar, Araplardan, öyle bir örtüyorlar yüzlerini gözlerini ki zannediyorlar ki bu bir dindarlık. Değil kardeşim, o bir dindarlık değil. Bakın Allahü Teala Ahzab suresiymiş. 59. ayet olacaktı. <laughs> Ya eyyühen nebi, ey nebi, kul li ezvacike ve benatike ve nisail müminin. Kendi eşlerine, kızlarına ve müminlerin kadınlarına söyle. Yudnine aleyhinne min celabibihinne. Cilbaplarını, o büyük başörtü, yani büyük başörtü dediğimiz yani boyunlarını da göğüslerini de örtecek olan başörtü. Ona cilbap deniyor. Onları üzerlerine yaklaştırsınlar. Bazıları cilbabın çarşaf olduğunu söylüyor. Çarşaf 19. asır ortaya çıkmıştır. Ondan önce böyle bir şey yoktu. Ve hatta ben bu Osmanlı arşiv belgelerinden biliyorum. Çarşaf Malta'dan gelmişti önce Osmanlı'ya ve Osmanlı'da o çarşaftan dolayı şey yapanlar, itiraz edenler vardı. Bu kadınlar milleti yoldan çıkaracak. Çünkü çarşaf vücuda sarılıyor ya. <laughs> Ama sonradan din eşi cilbapla birleştirdiler. Bir takım tarikatlar, şunlar bunlar, neyse. Şimdi diyor ki cilbaplarını vücutlarına yaklaştırsınlar. Bak iyice yaklaştırsınlar. Niye? Çünkü bu şeyin başörtüsünü serbest bırakırsanız, yani burada onun için kadınlar ne yapar? İğnelerler şey yapması için. Açılır. Buralarda açılır. Peki ne olur o öyle olduğu zaman? Zâlike ednâ en yu'rafne. Bu kadınların tanınmasını sağlayan en önemli şey budur. Niye? Nasıl tanınıyor? Bu kadın namuslu. Bu kadın hani şeyde argo tabirle kimseye pas vermez. Bunun arkasından gitmenin bir anlamı yok. Bu kadın ahlaklı bir kadın. Bak, tanınmaları için diyor. Bazıları da tanınmama diye anlam verirler. Gerçekten Mesela şimdi şuraya bakın, bak Diyanet'in mealini merak ettim. Burada diyor ki bu onların tanınıp incitilmemelerine de daha uygundur. Ne anlarsın sen burada?
Tanınmamaları için diyor.
Tanınıp incitilmemeleri.
Yani incinmeyecekler ve tanınmayacaklar.
Ya bu da çok değil. Zalike edne en yu'refne. Onların tanınması. Ya ben şimdi gördüğüm zaman her yüzü gözü kapalı bir kadın, ben kim olduğunu, kadın mı erkek mi ben nereden bileceğim?
Ki hocam bu mesela pek çok uyuşturucu kaçakçısı, başka yasa dışı şeyler için de kullanılabiliyor, istismar edilebiliyor.
Tabii. Ondan sonra tanınacak ve namuslu, ahlaklı birisi olduğu incitilmeyecek diyor. O zaman öyleyse bu hanımın bu programları yapmasının hiçbir sakıncası yok. Tabii ki vazifesini yapacak. Tabii ki tebliğ yapacak. Yani tebliğ sadece erkeklerin görevi mi? Allah'ın dinini elbette anlatacak.
Müminlerin görevi, bütün müminlerin görevi.
Tabii.